Bir dönem Barış Bey'le siz çok hani çok iyi partnerdiniz.
Evet, evet, evet.
Şimdi Hande Hanım'la mesela aynı şeyi yakaladı, enerji yakaladı.
Öyle şey yani biraz tip herhalde, biraz uyum, e, renkler.
Döngü.
İşte iki sarı koyunca tutmuyor da bir esmer bir sarı koyunca tutuyor gibi toplumumuzun kendince e, güzellik kriterleri var. Güzellik kriterleri var, ayrı konu zaten ama hani o yakıştırmayla alakalı, uyumla alakalı.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu, medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Güçlü metaforlardan oluşan kısa filmde medyanın gerçeklik algısının nasıl çarpılabileceğini gözler önüne seriyor. Elçin Sangu'nun fotoğraflarında görünmemesinin medya tarafından tüketilen bir figür haline getirildiğinde gerçek kimliğinin kaybolduğunu sembolize ediyor. Medyaya esir olamam uyarısı insanlarda medya tüketiminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Sangu medyanın güçlü ve bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tüketiminde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track.